Ee, canlıdayız. C L I ne lan? Oğlum yazılmıyor. Şaka mı? Bir dakika. Canlıdayız. A'ya basılmıyor. <laughs> Kapatayım oğlum ya. Yayın açmak kimse gelmeyecek galiba. Senaryolar iyi olmadı ya. Salih zaten tek replik var Salih. Biz, biz yine Mehmet'le kavga ettik arkadaşlar. Şerefsiz. Köpek. Durun. Ben ona haddini bildireceğim de. Beklesin ama. Neyse ben kapatayım, kimse gelmiyor. Yine chat. Zaten kasıyor şu an. Hadi bay bay chat. Zaten.